Direkt bükebilirsin. Bu mümkün. İçten dışa doğru, dıştan içe de mümkün. Bu da mümkün. Evet. Bunu da görmüş olduk. Hasım yan. Biz nerede kaldık? Hasımın karşısında. Şimdi hasım gene yan ama biz buradayız. Hasma ters kaldık. Yani hasma ters de kalsak, şunu demek istiyorum, hasma ters de kalsak buradan mümkün. Bak pes etmezsen de tık diye ses geldi. Sonra da sakatlarız yani. Olmuyor diye bastırırız. Hasma ters kalabiliriz. İkincisi, hasım sırt üstü. Şimdi bir de şu var. Şimdi arkadan tekme atma gibi aklınıza gelebilir. Hasım atabilir mi diye. Ayağını çek kendine doğru. Bak sen de şöyle şurada yanaşırsın. Bu şekilde. Bak. Zaten onun kurtuluk bir durumu kalmaz. Gene bu. Evet. Bak. Şimdi hasmın ortasında kaldık. Buradayız. Ayağı yakaladık. Hasmın ortasında da olsa şu ayağı şöyle yaparsın. Buradan doğrudan kuvvet vermek gerekiyor buna. Evet. Bir de şunu söyleyeyim. Bu gibi durumlarda genelde şöyle girerler ki az önceki gibi direnebilir. Adam niye pes etsin? Bam diye girer. Adam orada bir şey olur. Kendini bir kaybeder. Ondan sonra bunlara geçersin. Bir de şunu söyleyeyim. Baktınız ki çok esnek ya da çok güçlü. O zaman şöyle yaparsın. Buraya gelirsin. Bak, kaldığın konuma dikkat. Yani illa o şekilde yapacağım diye bir şey yok. Ama şunu demek istiyorum. Hasmın dört bir yanından girebilirsin. Kapı ucundan da girersin. Ayak ucundan da, yanlardan da girersin. İçe dışa bükebilirsin. Artı ne yapmıştık? Ee, he, sen ayakta olabilirsin ya da hasımla beraber yatabilirsin.
Her ikisi de mümkün. O an boğuşma anında ne olursa.
Hocam büküşler aynı gördüğüm kadarıyla. Pozisyonlar değişiyor.
Aynen öyle. Büküşler de aynı olmayan şu var sadece. İçe dışa. O gene de farklı.
Evet. İçe dışa eşit.
İkisinin de rolü farklı. Yani hatta şöyle derler. Yani right, left diye ayırırlar. Aslında e, birçok teknik, birçok teknik. Mesela sağ yumruk sol yumruk ayrılmaz ama bir iş büküş gibi durumlara geldiği zaman çok farklı kapılara çıktığı için ya da farklı kapılardan oraya varıldığı için e, farklı bir teknik olarak algılanır büküşler. İçe büküş, dışa büküş. Zenginliktir yani. Kolay kolay olmaz. Mesela bak şöyle basit bir örnek vereyim. Gel arkama. Mesela şu büküş, şu büküş, bak bir zenginlik. Yani bunun bana kazandır, kazandırımı ayrı, bunun ayrı, bunun ayrı. Biri sırt üstü düşürdü, birisi düşürmüyor ama ne yapıyor? Bir tekmeyi hazırlıyor. İkisi de büküş. Şimdi arm ya da ne diyelim, wrist mesela bending. İçe, dışa. Aslında e, aynı şey gibi geliyor ama gerçekten ayrı. Sonuçları ayrı çünkü farklı. Farklı teknikleri çıkıyor. Demek istediğim o. Hatta şu da fark ediyor. Bu mesela open bending diyorlar buna. Close bending. Farklı. Bak bunun şeyi ayrı. Bak şimdi bunun şeyi ayrı. Teknik olarak farklı. Yani açık kapalıda bile fark ediyor büküş. Büküş bir zenginliktir. Bazen büküş şeyle çok karıştırılabilir. Yani birçok büküşün e, sonucu kilit olduğu için mesela boyun büküşünün sonu kilittir. Boyunu bükersin, sonra kilitlersin. Bak şimdi şu, şu bir büküş. Şu büküş. Burada da bir büküş var ama sonu kilit. Bak şimdi. Kilit. Şu an kilitlendi. Bu farklı. Boyun da öyle, bel de öyle. Mesela beli biraz fazla büktüğü zaman o kilitlenir. Neden? Çünkü bu biraz şeye de bağlı. Yani yarı oynar eklem ve tam oynar eklem farkına da bağlı. Mesela bilek her tarafa döner. O yüzden çok esneyebilir, kilitlenmeyebilir. Şimdi ben böyle yaptığım zaman o zorlanıyor olabilir ama birçok kişi de zorlanmayabilir. Parmak ucu da yarıyor. Ne olacak?
Aslında şunu demek istiyorum. Sizin burada kilitlenmenizin nedeni esnek olmamanız. Normalde esnek olması ve buradan, çünkü tam oynar eklem bu yani. Tam oynar, her tarafa dönüyor. Burada eklemin kilitlenmemesi lazım. Çocuk yaşta başlamış olsanız, dört, üç dört yaşlarında jimnastiğe başlamış olsanız, şurada adam böyle durur, bükersin kalır öyle. Büküş olmaması lazım. Şunun gibi yaşlı bir adama ne yapsan teknik yani. Yaşlı bir adam getir, böyle seksen yaşında biri getir. Ne yapsan teknik olur yani ona. İşte gençler de düşün ki üç dört yaşlarında jimnastiğe başlamadığı için şu bir teknik oluyor mesela. Bak, olmaması lazım. Esnemesi lazım. He, şunlar olur. Bak, bunlar teknik. Burada e, jimnastikçi de olsa bunun da bittiği bir yer var. Ya da başladığı bir yer var. Demek istediğim şu. Tekniklerin birçoğunun size karşı kullanılabilme nedeni bu. Esnekliğin az oluşu. Birçok tekniği lağveder esneklik. Yapamazsın. Kilitleri bir şey yapamaz. Bak esneklik mesela şu bir kilittir. Bak şu bir kilittir. Şu. Bu bir kilit. Parmağı kilitledim. Ama şu bir büküştür. Mesela şu bir büküştür. Adamın parmağı şuraya kadar değiyorsa, koluna kadar değiyorsa bu büküş teknik olur mu o zaman? Olmaz. Bereket işte karşındaki adamın işte esnekliği az da işe yarıyor. Ama kilit öyle değil. Bak kilitlerde mesela bak kilitlerde her zaman işe yarar. İstediği kadar esnek olsun. Anlaşıldı mı? Diz, diz kilitleri mesela. Az önceki o şey var ya, ayak bileği büküşleri. Çok esnek adamlarda çok kuvvet vermen gerekir. Bir tanesinde öyle oldu mesela. Esneklik farkı ne kadar varsa o kadar baktım Allah Allah, öbürü gibi olur diye yavaş yapıyorum mesela. Bu olmuyor. Biraz daha güç verince oluyor. O esneklikle alakalı. Bunun için artırın. Bunu artırın. Anlaştık mı? Bak şu elini şuraya al. Arkadan tut ellerini. Bak şöyle. Görüyor musun? Evet. Her sporcunun bunu yapabilmesi şart bir kere. Bunu yapamazsan, bak bunu yapamazsan <laughs> ne olur biliyor musun? Bütün teknikler sana geçerli. Hiç olmazsa bunu yapabilmemiz lazım. Sizin yaşlarda bunu artırmak daha kolay. Yani ne kadar gençsen o kadar avantajın var. Ne kadar yaşın küçükse o kadar şanslısın.
Bir şey daha söyleyeceğim. Esnekliğe çok e, imkan vermemenin bir yolu var. Hasım düştü mü? Diyelim düştü bak. Sırt üstü düşürdük. Şöyle kaldık. Şimdi ben hasım üzerinde bir takım esnekliklere girmek istemiyorsam onu şey yaparım. Çeviririm. Neden? Çünkü yüzü koyun pozisyonlarda esneklik azalır. Şu an durum çok daha başka olur. Hasmı çevirebilirsin. Yüzü koyun daha şey yapıyorsun onu. İmkansız hale getiriyorsun, kısıtlıyorsun. O yüzden bilinçli dövüşçüler genelde hasmı düşürdükleri zaman mümkünse sırt üstü yatmak mesela. Ayakla öyle diyelim, kolla da şöyle işte diyelim çevirirler. Kolu çevirdiği zaman bak teknik burada biter. Ama şöyle dönseydim bak o el daha şey serbestti. Şu aynı tekniği yapmak kalksam sol el boşta. Ama yüzü koyuna çevirdik. Ne yaptık? Onu da, bunu da hapsettik. Demek istediğimi anladınız mı? Yüzü koyun siz düşmeyin ama sırt üstü düşene de yüzü koyun çevirin. Evet, burada yapacak teknik yok mu? Aslında çok var. Şey, işi bilene, yani kapıları görene. Bunlar aslında hep tekniğe mümkün. Teknik imkanı var. Bir teknik. Doğru değil mi? Bu bir teknik. Yani şart mı yüzü koyun çevirmek? O an nasıl geliyorsa öyle yap. Ama yüzü koyun çevirirsen de ne olur biliyor musun? Bak, diyelim çevirmeyi başardın. Bak. Bel kilidi hazır. Hemen biter. Ve daha güvenli. Sana vuramaz, tekme atamaz, yumruk atamaz. Fakat bunu yapana kadar, şunu bükene kadar bir şansı var o arada. Çok iyi durman lazım. Mesela bu diz yerde duramaz. Bak tekme gelir. Şu olabilir ya da şu olabilir. Şöyle bir konum olabilir. Böyle bir konumda bükebilirsin. Bu olur. Eller boşta ama ne kadar ulaşabilir bilmiyorum. Ulaşabilir mi? Yok.
Acısınla baş başa.
Hı?
Acısınla baş başa.
Biraz zor. Zaten ben de kontrollüyüm şu anda. Yani çok güç vermek istemiyorum. Şeyi de ayarlayamıyorum artık. Bazen çok az geliyor yaptığım şey. Bakıyorum bir şey yok. <laughs> Bazen de çok geliyor. Ayarlayamıyoruz bazen. Onun için dikkatli olmak lazım ama e, amaç şu: sakatlamamak, öldürmemek, kontrol altına almak. Bu tekniklerde kontrol altına alıyor. Farkındaysın. Değil mi? Olay bitti.
Var mı bunlarla ilgili sorusu olan?
Orada hem topu hem şeyi mi bastırdınız hocam?
Yok şöyle, artık onu da inceliğini de anlatayım da. Çünkü bak şöyle.
Parmakları öne bastırdınız galiba.
Şimdi bacağın şu açısı benim için önemli. Şu parmak ayağın en üst ucu.
Ha, aşağı bastırdınız.
En üst ucunu bastırıyoruz. Bir de buradan çekersen daha da kötü olur.
Ters yön yapıyor.
Evet. Bunlara da dikkatli çalışmak gerekiyor. Buradan da yaparsın. Bu taraftan da bükersin. O zaman da mesela yüzü koyunu çevirdik. Bak konum olarak o deminkinin tam tersi aslında. İşte yaptığım, dikkat edersen vücudumdan yararlanmak. Bak. Obliklerden yararlanmak. Bu ayak boşta ama çok bir işine yaramaz onun. Yani bu bana yeter. Kapılardan girin, gerisi gelir. Var mı sorusu olan bununla ilgili? Neydi bu tekniğin adı? Ankle locking. Ayak bileği kilitleri yani. Türlü türlü olabilir. Aklımızda bu kalsın. Çeşitlemeler yaptık sadece. Bir tanesini yapmanız yeterli. Yani maçta da olabilir bu. Dövüş alırsın. Sokakta da işine yarar. Adam ayakkabısıyla tutarken, bak onu da söyleyeyim. Ayakkabılı bir adam bükerken ayakkabısını bükmeyeceksin. İçinde ayağı hissedeceksin. Ayağı tuttuğunu hissedeceksin. Biraz şöyle ayak bileğine yakın topuğunu tutacaksın. Yoksa ayakkabı elinde kalır. Ona göre kendini ayarlayacaksın. Var mı sorusu olan?